Hello, welcome. Bu dersimizde a lot of, lots of, a little ve a few konularını öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, a lot of ve lots of'la başlıyoruz. Bunlar çok demek. Çok. Gördüğünüz gibi bütün cümle yapılarında kullanılabilirler. Countable'larla, uncountable'larla, olumlu cümleler, negatif cümleler, soru cümleleri, bunların hepsiyle a lot of kullanılabilir. A lot of ve lots of, much, many'ye göre daha böyle günlük hayatta kullanılan ifadeler, tamam mı? Yani çok akademik kontekste ya da resmi yazılarda ya da resmi konuşmalarda a lot of ya da lots of yerine much, many kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bildiğiniz üzere much ve many de ne demek? Çok demek. A lot of ve lots of'u karşılaştıracak olursak da ikisi de aynı şekilde kullanılabiliyor. Birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Bunlar arasında öyle bir fark yok. Yani sayılanda, sayılamayanda, soruda, e, olumsuz cümlelerde, olumlu cümlelerde, yani hepsinde aslında kullanabilirsiniz a lot of ve lots of'u. Ama e, lots of, a lot of'a göre biraz daha informal, biraz daha resmi olmayan. <laughs> Yani ikisi de informal, ikisi de resmi değil. İkisi de böyle günlük hayatta çok kullanılan şeyler. Ama lots of, a lot of'a göre biraz daha informal. Birbiri yerine kullanabilirsiniz dedik. Hemen örneklere bakalım. You've got a lot of money. You've got lots of money. Çok paran var, çok paran var. She has a lot of books in her bookcase. She has lots of books in her bookcase. Birbiri yerine kullanabilirsiniz. İkisi de çok demek. Kütüphanesinde, kitaplığında çok fazla kitap var. Gördüğünüz gibi ilk örnekte money, yani uncountable bir örnekte kullandık. İkinci örnekte books, countable, plural countable bir örnekte kullandık. İkisi de olur. A lot of zaten çok demek olduğu için her zaman çoğul olacak. Bunu söylememe bile gerek yok bence artık. Yani hiçbir zaman book demeyeceksiniz. Her zaman books diyeceksiniz. Çoğulla kullanacaksınız. Eğer isim countable'sa, yani sayılabilen bir isimse. Sayılamayan isimler her zaman tekil olduğu için orada herhangi bir çoğul almayacak ve tekil olacak. Do you drink a lot of water every day? Do you drink lots of water every day? Her gün çok su içer misin? Şimdi bazı örneklere bakalım. There is a lot of sunshine today. There is lots of sunshine today. Bu arada sunshine, bunu da listemize ekleyebilirsiniz. Uncountable, gün ışığı. Güneş, gün ışığı. So, there is a lot of sunshine today. Bugün çok fazla güneş ışığı var. Çok güneşli bir gün. There is lots of sunshine da yine aynı anlamda. Is kullandık. There is dedik, there are demedik. Neden? Çünkü sunshine uncountable. She has a lot of friends from different countries. She has lots of friends from different countries. Farklı ülkelerden çok fazla arkadaşı var. Friends. Çoğul kullandık. Dikkat edelim. We have a lot of books. We have lots of books. Çok fazla kitabımız var. The supermarket has a lot of fresh vegetables and fruits. The supermarket has lots of fresh vegetables and fruits. Burada da süpermarket çok fazla taze sebze ve meyveye sahip. Süpermarkette çok fazla taze sebze ve meyve var anlamında.
Hepsinde a lot of yerine lots of kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir anlam farkı olmuyor. Şimdi a lot of'un olumsuz cümlelerle kullanımına bakalım. There isn't a lot of time before the deadline. There isn't a lot of time before the deadline. Burada a lot of yerine lots of da kullanabilirsiniz. There isn't lots of time before the deadline. Deadline bir ödevi teslim etmeniz için size verilen son süre. Burada diyor ki o deadline'a kadar, yani size verilen süreye kadar çok bir zaman yok. He doesn't have a lot of experience in cooking. He doesn't have a lot of experience in cooking. Ya da he doesn't have lots of experience in cooking. Yemek pişirmede çok fazla deneyimi yok. Experience, deneyim. Yemek pişirmede, bu aşçılıkta çok fazla deneyimi yok. They didn't find a lot of information about the topic. They didn't find a lot of information about the topic. Ya da they didn't find lots of information about the topic. Konu hakkında bu başlık, konu diyelim. Burada topic, başlık anlamı var. Burada konu anlamında. Bu konu hakkında çok fazla bilgi bulamadılar. We don't have a lot of money to spend on vacation. We don't have lots of money to spend on vacation. İkisi de aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Tatilde harcamak için çok fazla paramız yok. Şimdi soru cümlelerine bakalım. Is there a lot of traffic in the city in the evening? Is there lots of traffic in the city in the evening? Akşamları şehirde çok fazla trafik olur mu? Akşamları şehirde çok fazla trafik var mı anlamında, tamam mı? Do you have a lot of work to do today? Do you have lots of work to do today? Bugün yapacak çok işin var mı? Are there a lot of people at the event? Are there lots of people at the event? Event böyle organizasyon, işte parti olabilir, iş yerindeki arkadaşların buluşması gibi olabilir, dışarıda bir mekanda. Bir organizasyon diyelim. Organizasyonda çok fazla insan var mı? Do you meet a lot of people while traveling? Do you meet lots of people while traveling? Seyahat ederken, travel, seyahat etmek, seyahat ederken çok fazla insanla tanışır mısın? Peki a few ne demek? A few birkaç anlamındadır ama some'a göre daha az, tamam mı? Some'ın da biliyorsunuz birkaç anlamı vardı. Some da birkaç ama a few az anlamında birkaç. Çoğul sayılabilir isimlerle kullanılır. Can you lend me a few dollars for lunch? Can you lend me a few dollars for lunch? Öğle yemeği için bana birkaç dolar verebilir misin? They're planting a few flowers in the garden. They're planting a few flowers in the garden. Bahçeye birkaç çiçek ekiyorlar ama bu birkaçtan kasıt az yani. Tamam mı? Az bir çiçek ekiyorlar. Az bir para verebilir misin? Örnek cümlelere bakalım. I have a few apples in the fridge. Buzdolabında az bir elma var. There are a few children playing in the park. Parkta az bir çocuk, birkaç çocuk oynuyor. Some children dersek daha fazla oluyor. Tamam mı? A few dediğimizde daha az. Az bir miktarda çocuk yani birkaç tane. He has a few coins in his piggy bank.
Piggy bank burada kumbara demek. Kumbarasında birkaç bozuk parası var. There are a few tickets left for the concert. Konser için kalan alınmamış birkaç tane bilet var. Yine az miktarda. We're going to Paris for a few days. Birkaç günlüğüne Paris'e gidiyoruz. Yine birkaç gün, böyle bir iki gün. Çok az bir gün. Can you speak English? I can speak a few words. İngilizce konuşabiliyor musun? Birkaç kelime. Birkaç kelime konuşabiliyorum. Bunların hepsinde a few'dan sonra gelen ismin çoğul olduğuna dikkat edin. Tamam mı? Plural countable'larla kullanılır a few. A little'a bakalım şimdi. A little dediğimiz şey de biraz demek ama az yine. Some'dan daha az. Uncountable noun'larla kullanılır. Tekil sayılamayan isimlerle kullanılır. Do you have a little sugar? Do you have a little sugar? Biraz şekerin var mı? Komşuya gideriz mesela. Do you have a little sugar? Elimizde kahve fincanıyla. <laughs> Bilmiyorum yurt dışında oluyor mudur ama e, Türkiye'de olan bir şey sonuçta. Az bir şekerin var mı? Az. I have a little free time this afternoon. I have a little free time this afternoon. Bu öğleden sonra az bir boş zamanım var. İki cümlede de dikkat edelim. A little sugar, sugar uncountable, sayılamaz. A little free time, free time, time, uncountable, sayılamaz. Ne yaptık? Sayılamaz isimlerle kullandık. Şimdi örneklere bakalım. He needs a little help. He needs a little help. Birazcık az bir şey yardıma ihtiyacı var. She has a little money in her piggy bank. Kumbarasında az bir şey parası var. Çok az bir parası var. Biraz. Biraz parası var ama az bir para. I have a little milk for your cereal. Kahvaltılık gevreğin için biraz sütüm var. Can you spend a little time with us? Bizimle birazcık vakit geçirebilir misin? The plant needs a little sunshine. Bitkinin birazcık güneş ışığına ihtiyacı var. Can you speak English? A little. İngilizce konuşabilir misin? Çok az. Burada kullandığımız cümlelerin her birinde a little'dan sonra gelen ismin uncountable, sayılamaz olduğuna dikkat edelim, tamam mı? Şimdi bir practice yapacağız. Her biri için sekiz saniye vereceğim. Bütün sorular arka arkaya gelecek. Bütün soruların sonunda cevapları söyleyeceğim. Hazırsanız haydi bakalım.
İlk soruda ne olacak? I have a few friends coming to the party. Neden? Çünkü friends nedir? Countable. Yani sayılabilir arkadaşlar. Plural countable yani çoğul sayılabilir. O yüzden ne geldi? A few geldi. Partiye gelen birkaç arkadaşım var. Can you lend me a few dollars? Bana birkaç dolar ödünç verebilir misin? Burada yine dollar sayılabilen bir şey. Dolarları sayabiliriz. Money kavramını sayamıyoruz ama dolarları sayabiliyoruz. Zaten çoğul olmasından da anlayabilirsiniz. O yüzden ne gelecek? A few. We have a little time before the movie starts. Burada a little olacak. Neden? Çünkü time sayılamaz bir şey, sayılamaz bir isim. O yüzden a little gelmek zorunda. Film başlamadan önce az bir şey, birazcık zamanımız var. I have a few books to read at the weekend. Burada da a few geliyor. Neden? Çünkü books nedir? Sayılabilir kitaplar. Zaten çoğul olmasından da anlayabilirsiniz. Hafta sonu okumak için birkaç kitabım var. Birkaç kitaba sahibim ama sayısı az. Can you pass me a little bread please? Bana biraz ekmek uzatabilir misin lütfen? Burada a little gelecek. Çünkü bread neydi? Sayılamaz, uncountable idi. O yüzden zaten bread de olmamış. Oradan da anlayabilirsiniz. Çoğul değil. Çoğul olamamış çünkü uncountable, çünkü sayılamaz. O yüzden ne gelecek? A little. Bana birazcık ekmek uzatabilir misin lütfen? Şimdi de farklı bir aktivite yapacağız. Burada görmekte olduğunuz cümlelerin hepsi yanlış. A few kullanılması gereken yerde a little kullanılmış. A little kullanılması gereken yerde a few kullanılmış. Sizden isteğim bir kağıt kalem alıp a few kullanılan yerleri a little'la değiştirmeniz, a little kullanılan yerleri de a few'la değiştirmeniz ve bunu yaparken neden değiştirdiğinizi bir düşünmeniz, tamam mı? Bu aktivitenin amacı a little'ın uncountable'larla, a few'ın da countable'larla kullanıldığını daha da pekiştirmek ve bunu yazarak yapmak. Şimdi kağıt kalem alıyorsunuz. Yazma eylemi biraz daha uzun süreceği için her bir soru için on beş saniye vereceğim. Eğer daha çabuk bitirirseniz hemen ileri alabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Cümleler teker teker gelecek. A little yazan yere a few, a few yazan yere de a little yazarak bütün cümleyi yazıp sonrasında sesli olarak söylemenizi istiyorum. Haydi bakalım.
İlk cümle we have a little friends coming to the picnic idi. A little burada kullanamayız. Neden kullanamayız? Çünkü a little friends olmaz. Friends countable, countable isimler her zaman a little ya da a few'dan birini seçmek istiyorsak a few ile kullanılır. O yüzden bu cümleyi nasıl değiştiririz? We have a few friends coming to the picnic. Pikniğe gelen birkaç arkadaşımız var. There is a few milk in the bottle. Şimdi burada sıkıntı ne? A few her zaman countable sayılabilenlerle kullanılıyordu. Ama burada milk uncountable. O yüzden a few'u a little'la değiştiriyoruz. There is a little milk in the bottle. Şişede birazcık az bir şey süt var. I need a few more sugar for the recipe. Burada sıkıntı ne? A few bir öncekindeki gibi. A few neyle kullanılıyordu? Countable nounlarla kullanılıyordu. Sayılabilir isimlerle kullanılıyordu. Peki sugar'ı sayabilir misiniz? Sayamazsınız. Sayamayacağınız için a few'u a little'la değiştirmemiz gerekiyor. I need a little more sugar for the recipe. Tarif için biraz daha fazla şekere ihtiyacım var. They need a few help for their homework. A few sayılamazlarla olmaz. Help sayılamaz. O yüzden a few'u a little'la değiştiriyoruz. They need a little help with their homework. Ödevleriyle, ödevleriyle alakalı olarak birazcık yardıma ihtiyaçları var. I have a little cups of coffee every day. Buradaki sorun ne? A little neyle kullanılıyordu? Sayılamaz isimlerle kullanılıyordu. Ama burada cups diyor. Tamam, kahve sayılamaz ama cup koyduğunuz anda, fincan dediğiniz anda kahveyi artık fincanlar aracılığıyla sayabiliyorsunuz. O yüzden ne diyeceğiz? I have a few cups of coffee every day. Her gün birkaç fincan kahve içerim. Burada ama bahsedilen birkaç az bir miktar. Bu cümleyi a little'la kullanmak isteseydik şöyle bir şey yapabilirdik. I have a little coffee every day. Her gün az bir miktar kahve içerim. Ka- cupsız yani, tamam mı? Cup olmadan I have a little coffee every day olur. Ya da I have a few cups of coffee every day. İkisinden birini seçmek durumundasınız. Şimdi de böyle bir aktivitemiz var. Bu aktivitede yukarıda gördüğünüz kelimeleri boşluklara dolduracaksınız. Ben şimdi size otuz saniye vereceğim. Bir dakikaya kadar ihtiyacınız olabilir diye düşünüyorum. Eğer otuz saniyeden fazlasına ihtiyaç duyarsanız sonlara doğru durdurun.
Aktiviteyi tamamlayın, sonra da cevapları beraber öğrenelim. There are a lot of apples in the basket. There are a lot of apples in the basket. Neden? Çünkü sepetin içinde elmalar var. Yukarıdakilerin hiçbiri sepetin içinde olabilecek şeyler değil. O yüzden sepetin içinde çok fazla elma var dedik. She has a lot of friends in her neighborhood. She has a lot of friends in her neighborhood. Burada neighborhood'u bilemiyor olabilirsiniz. Mahalle. Mahallesinde çok fazla arkadaşı var. There's a lot of water in the glass. There's a lot of water in the glass. Bardakta çok fazla su var. He borrows a lot of books from the library. He borrows a lot of books from the library. Kütüphaneden çok fazla kitap ödünç alır. There's a lot of traffic on the road. There's a lot of traffic on the road. Yolda çok fazla trafik var. Yine bu dersi hazırlarken kullandığım referanslar burada. Gelebilecek itirazlara karşı hocam ama işte a lot of olumsuz cümlelerde kullanılmaz falan gibi itirazlar gelebilir. Çünkü bazen textbooklarda böyle bilgiler olabiliyor. Bu tarz itirazlara karşı referansları paylaşıyorum. Şimdi bazı konular biraz daha öğrencilerin itirazına açık. <laughs> Bazı konular çok net ama bazılarında e, biraz daha itiraz olabiliyor. Bu tarz itirazların önüne geçebilmek için kullandığım kaynakları buraya bıraktım. Bir tanesi Oxford University Press, bir tanesi de Cambridge University. Bu iki üniversite, Oxford University ve Cambridge University, İngiliz dilinin dünyadaki temsilcileri diyebilirim. Yani referans kaynakları, herkes tarafından bu şekilde kullanılan referans kaynakları. Ben de tabii ki derslerimi hazırlarken mutlaka check ediyorum. Merak etmeyin, o konuda hiçbir endişeniz olmasın. Yine de bakmak isteyen, kafasında bir soru işareti olan olursa buraya bıraktım. Video ders notları kısmı var. Orada işte bu linkler çalışıyor. Tıkladığınızda sizi mevcut sayfaya yönlendirecek. Oradan da ayrıntılı olarak okuyabilirsiniz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste quantifiers. Şimdi bu son birkaç derstir gördüğümüz konular some, any, a lot of, lots of, a few, a little, much, many, how much, how many. Bunların hepsine quantifiers diyoruz. Bir sonraki derste quantifiers ile alakalı çok keyifli bir listening dersi yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Goodbye.